Ne, konuşma mı yapayım? Aa, <laughs> hazırlıksız yakaladınız hocam.
Evet, nasıl buldunuz oyunu?
Kesinlikle çok zevkli, çok hızlı, ciddi bir performans isteyen bir oyun. Zeka, beden aynı anda paralel çalışmak durumunda. Arkadaşlara başarılar dilerim. <laughs>
Siz hem eğitmensiniz, aynı zamanda oyun lideri ve hakemi oldunuz Tombik'in.
Evet, doğru. Hı hı.
Ne yapmayı planlıyorsunuz? Bu oyunları nasıl öğreteceksiniz?
Kesinlikle bu oyunları yeni nesle taşımayı düşünüyorum. Öğretmenleriyle, eğitmenleriyle ve çocuklarla birlikte inşallah. Tabii federasyonumuzun desteğiyle.
Hep birlikte inşallah. Teşekkür ederiz, sağ olasın.
Seyirci olarak geldim. İlgimi çekti. Yani birçok iki oyun oynadınız. İkisi de birbirinden ilginçti. Mutlaka bizden sonraki nesillere aktarılması gerektiğine inanıyorum. Ben de burada bugün bir şeyler öğrendim. Daha oyunun kurallarını, küçükken oynadığımız oyunun kurallarını öğrenmiş bulundum. Özellikle dikkatimi çekti.